Sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğim. Arkadaşlar Brawl Stars çekmeyeceğim dedim bir keresinde ama dedim ki görüntüleme bayağı gelmiş. Dıdım dım dıdım. Evet
Slime neden bilmiyorum. Ve daha
ben de şaşırdım. O yüzden ben de bir çekeyim. Bugün arkadaşlar Pam'i 5 rütbe yapacağız. Neden 5 rütbe? Daha yeni çıktı çünkü yani. Dün falan çıkmıştı. Hadi başlayalım. La, sos. O sıcak şey var. <laughs> Hadi başlayalım ya. Bence Brawl Stars yükleyin. Bayağı yeni şeyler geldi.
Herkes pro.
Çok iyi karakter de geldi yeni.
Minecraft'ın
Bak Pam'in yeni hali arkadaşlar.
böyle bölümleri
260 diyor lan, ne kadar da az.
bir
Ama sen benim dibime gelmekte büyük bir tane hata yapmadım, bir dakika. Ay ölüyordum lan. Harbiden ölüyordum. Ne atıyor artık? Bana tornavida gibi bir şey atıyor gibi geldi bana. Bilmiyorum. Adam gelecek var mı? Gelin artık. Ben sizi bir öldüreyim. Ham yapayım. O canımı da bassın. Oh. Canım da olsun ya, değil mi? Bunlar bot arkadaşlar. Tabii sıfır kupada olduğu için. Ama yine de zor yani. Oo canımı da basayım. Oh. Oh mis gibi. Kabadayı gibi atayım şunu da. Heh. Gelin de öldürün şimdi. <laughs> Gelen var mı? Oo çok güçlü. Oo. <laughs> Sabahın kaçı bilmiyorum. Alarm çalıyor. Siz tabii onu duymuyorsunuzdur. Neden duymuyorsunuz? Ses sıfıra benziyor. Kardeşim yine ulti atacağım. Sen merak etme. Sen merak etme. Evet bir maçta 2 dakika oldu. Çok yani. Bunda 5 tane daha yapacağız. 10 dakikalık video gelecek. Veya keserim. Hadi ya. Çok zor abi. Hadi başlayalım. Ben hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada Minecraft videosu da gelebilir. Her an. <laughs> Bir günde belki 2 video gelecek.
Ama yarın açacağım. Ahaha. Beşlik işte. Belki de yapmam. YGMSD sarhoş olursun diyor. Bizim style'lar baby. Brown yazıyor savaşçı. Savaşçı, savaşçı. Aa, başka bir şey oldu. Yani atın şeyi de değişmiş arkadaşlar bunun. <laughs> Attığı şişenin içindeki o şey de değişmiş. Onu fark ettim. Ne kadar da akıllıyım düşünün yani. Hey hey. Bot git. Botlardan korkun arkadaşlar. Şeyden şey girdiniz de neydi lan o? Neydi oğlum o? Ha, dostluk maçına girdiğinizde botlardan korkun. Botlardan bayağı korkun. Kolay öldürüyorlar yani, nasıl bir şeyse artık. Bot lan bunlar. Bekle bekle bekle. Gel ortaya kardeş. Kardeş gel buraya. Ve tekrar Mobizen'den çekiyorum. Görüntülü video gelecektir. İlla. İlla gelecektir yani. Standoff gelecek. Savaş oyunu. Gene çektiğimiz. Çok görüntüleme alan bir tane oyun. Kardeşim onu yırtarsan ben de seni yırtarım haberin olsun. Aynen düşündüğüm gibi oldu. Oğlum 10 dakika lan bu. 10 dakika çok uzun sürüyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi lanet. Ya hayır. Bir saat tekrar bekleyeceğim. Hadi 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 hadi. 4 dakika 5 dakika. Hadi hadi. Hayır, ben oyuna sinirlenmiyorum. Çabuk girsin de 7 dakikaya geçmemiz lazım. 9 dakika çektim, hiç de izlenmedi. O yüzden bir daha 9 dakikalık çekmeyeceğim. Dislike attılar. Evet. Dislike atan yavşak. <laughs> Dislike atan yavşaktır. Ama atmayın arkadaşlar. Herkesten dikkatli olun. Her şeyi de yapabilirler. Ne? <laughs> Ne diyorum lan? <laughs> Evet, çok komik. Abi bot da bu kadar da kaçık olmaz ki. Tamam kaçabilirsin, ben gidiyorum. <laughs> Nite'yi yaparken çok zorlanmıştık biliyorsunuz. O yüzden hıncımı alamıyorum. Heh, hıncımı aldım şimdi. 6 dakika olmasın bak ya. Arkadaşlar ben keseyim o zaman, ne yapayım? 6 dakika oldu.
Dur arkadaşlar, şunu da öldüreyim, keseyim ben. Yani 7 dakika olmasın. Neyse ya. Kesmedim. Bak buraya atıyorum, oraya gidiyor. Ne mantık amına. <laughs> Ya keseyim ya. Kesiyorum, dayanamıyorum. Hadi öteki turda görüşürüz veya hiç. Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda 4 dakika, ay 4 rütbe oldu. Rütbe oldu, rütbe. Birazcık sataşalım, ortaya falan gelelim. Şerefsiz ne yapacağım? Bu arada artık 12 rütbe yapma challenge bitiyor. Çok az kaldı. Ne? Oğlum her şey. Herkes de sataşıyor şu şarkı. Tamam abi. Tamam abi. Şunu alayım ama. Şunu alırsam çok iyi olur. Git lan. Burası krallar bölgesi. Biz geldiğimizde keseriz abisi. Uydu birazcık değil mi arkadaşlar? Böyle bir tane <laughs> şarkı yapayım. Ben şarkı yapmayacağım bu arada. Geliştikçe yapacağım. Belki de hiç. Şarkı perform PZZZ 0. Ananı 7 dakika oldu. Lanet 7 dakika. Bir peşimi bırakmıyor. 7,5 dakika oluyor. Aa, öldü. Bir tanesi de vurmaz. Vurma. Gel bana vurma. Bir yazı tur. Dolunay'a telif. <laughs> Dolunay'a diz. Gel buraya Tuğra. Bükelim. Tüm Roza'yı. Hiç duymadı. Abi beni öldürmeyeceksin ha? Evet 8 dakika oldu lan. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, burada videomuz biter, kısa oldu. Neden? Çünkü uzun videoları sevmiyorsunuz. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.